İyi bir üniversite kazandıysanız, kolay öğrenen biriyseniz ve notlarınız da iyi ise, genel olarak kendinizi zeki biri olarak görüyorsanız, telefonunuzu elinize alın ve annenize teşekkür edin. Psychology Spot'un yayınladığı bir çalışma, zeka geninin anne ve babadan değil, sadece anneden geçtiğini ortaya çıkardı. Elite Daily'de karşımıza çıkan bu araştırma, annenin IQ seviyesinin en büyük etken olduğunu öne sürüyor. Hemen zamanda yolculuk yapıyoruz ve biyoloji dersine geri dönüyoruz. Herhalde kadınların 2X kromozomu, erkeklerin ise X ve Y kromozomları olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Zeki geni işte o X kromozomu taşıyor. Yani beyin gücünüzü annenizden almış olma ihtimaliniz 2 kat daha fazla. Zeka geni babadan gelse bile etkisiz hale geldiğini bu araştırma ile görebiliyoruz. Neden mi? Çünkü rapora göre genler geldikleri yere dayanarak farklı hareketler gösteriyor. Tabii ki bu mekanizma çift yönlü çalışıyor. Yani sadece babadan geçtiğinde etkinleşen genler de var. Bunlar size saçma mı geldi? Tartışmayı destekleyecek daha fazla kanıt var. 1994 yılında Tıbbi Araştırma Konseyi, Sosyal ve Kamu Sağlık Bilimleri Birimi anneler üzerinde bir araştırma yaptı ve 14-22 yaşlar arasında 12.686 genç yetişkini çoğunlukla eğitim, IQ, ırk ve sınıf odaklı inceledi. İlginç bir şekilde zekanın en büyük belirleyicisi annelerin IQ seviyesi oldu. Tabii ki bir insanın ne kadar zeki olabileceğini belirleyen tek şey genler değil. Ancak bu faktörü de yok sayamayız. Diyeceğim o ki eğer zeki bir çocuk isteyen bir kadınsanız ya da erkekseniz Boğaziçi'nden mezun olmanıza gerek yok ya da Boğaziçi'nden mezun olmuş biriyle evlenmenize de gerek yok. İş tamamen sizde bitiyor.